Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Flag Plant Pant bir oyunu oynuyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Yani videomuzu benim kanalımıza abone olun. Şimdi unutmayın arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şöyle başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim artık. Şöyle tamam. Önce Rusya'yı yapacağız. Şöyle. Ya da şöyle. Tamam, kolay ya. Bundan kolay ne yapabiliriz? Heh, doğru yaptım. Artık önce bozabilirim ben. Bozamam, bozamam, bozmam. Hadi bakalım. Şimdi şuraları bir de şuraya yapalım. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Şunları almayacağız. Onlar çok bozmuş. Bozulmuş. Şu Almanya'da almayacağız. Rusya yapıyoruz bu arada, Rusya. Hadi bakalım. Şöyle. Oldu mu? Hepsi doğru mu? Bakalım. Doğru, tamam, güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi Çin yapacağız. Çin kolay ya. Çin'i yapabiliriz. Yani belki. Şöyle. Hadi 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 hızlı. Şöyle şöyle şöyle. Oh. Of. Bunu topla topla topla, şunu topla. Uf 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 uf. Topla şunları. Bütün şeylerin ihtiyacımız var. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk hadi hadi bunu yapacağız. Ha. Oldu galiba. Oldu galiba arkadaşlar. Şöyle Çin yaptık arkadaşlar. Çin. Galiba doğru hepsi galiba. Evet doğru, tamam. Güzel. Şimdi hayır. Yapma aman. Anis. Hadi yapma yapma yapma. Bozmayalım da iyi olur. Hadi şimdi şöyle. Şöyle. Tamam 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 tamam. Şöyle. Ay! Yanlışlıkla yaptım. Çok pis kötü yaptım ya. Ne yapacağım? Kaybedeceğim. Ne yapacağım ya aman ya. Neyse. Tamam lan, bir şey yapıyoruz. Buna yanlış. Evet. Sadece bu doğru. Tek doğru var. Tamam, Yunanistan'ı yapacağız. Yunanistan kötü hep. Tamam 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 tamam. Şöyle. Alanit. Ama Ukrayna'ya benziyor ama. <laughs> Neyse şuraları da yapalım. Oh güzel güzel olsun. Hadi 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 çabuk hadi hadi hadi. Hayır. Yunanistan kötü arkadaşlar. Bu arada unutmayın. Türkiye yapacağım şimdi. Yunanistan'ı yaptım galiba. Görece yani Yunanistan. Şöyle.
Doğru, güzel. Şimdi Türkiye yapacağım. Türkiye bizim tam vatanımız. Hadi bakalım, şimdi Türkiye'de yapacağız. Şöyle. Oh. Bu arada bu oyunu yükledim. Haberiniz olsun. Ay. Silmeyeyim de iyi olur. Vatan bizim. Anladınız mı? Tamam. Şunu şöyle yapacağız. Türk bayrağımızı koyacağız. Şöyle ihtiyacımız yok. Hı, şöyle. Oh güzel lan. Ama bu da güzel oldu. Ama biraz seslik gibi. Neyse. Olsun ama. Tamam. Hepsi yanlış değil mi? Evet yanlış. Bizim Türkiye'miz bu değil arkadaşlar. Şöyle. Yanlış arkadaşlar. Yanlış, yanlış, yanlış. Yanlış, yanlış. Ukrayna'ya benziyor vallahi. Ukrayna yapayım mı? Yok artık böyle yapamayız. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Burası var. Yine Yunanistan'ı yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle olsun hadi. Hah doğru hepsi arkadaşlar. Şimdi bu ülkeyi yapacağız. Bu ülke kolay. Şöyle yapalım. Güzel. Hadi. Ay. Hayır. Bunu da yapamayız. Bu tarafını döndürelim. Şöyle. Güzel. Yaramaz. <laughs> Hadi inşallah olmasın ha. Hadi tamam. Güzel. Oh güzel yaptık ha. Kolaydı. Doğru mu yaptı bakayım. Neyse boşuma gitmez. Şunları da alıyorum. Oo. Şöyle. Of. Oh. Böyle. Oh. Hepsi doğru mu? Doğru, güzel. Hadi bakalım. Yine burası yapacağız amanın. Boyun kolay oldu artık yeter. Neyse artık bir ama çoktan. Bitti. Bu arada bu son şansımız bu arada. Bu videoyu bitirmek için. Ananin, ananin, lanın, ananin, ananin istediğim. Hadi lan. Sen kime boşuyorsun lan? Neyse sizi demiyorum. Bu Rusya değil mi? Yanlış değil mi? Evet doğruymuş. Hadi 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 hadi. Çin yapmayacağım ya. Ya Çin yapmam gerekmez. Şöyle biraz da düğme yapmam gerekiyor.
Tamam, son şansımız. Bunu da yapsam biter. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bundan iki tane çıkacağım. Bundan iki tane çıkacağım. Bu video. Bu oyun iki tane çıkacağım. Ne diyor? Evet, doğru arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeniz için diyor o zaman videomuzu. Neyse arkadaşlar, o zaman video baştan sona gelin, kanalımıza abone olun, yeni daha kadar olacak. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.